Neden her şeyi erteliyoruz? Hiç kendinize neden hep erteliyorum diye sordunuz mu? Belki bir ödevi, bir projeyi, hatta sadece bir e-postayı bile. Ama işin garibi çoğu zaman yarın yaparım diyorsunuz. Peki bu sadece tembellik mi yoksa beynimizin bizi kandıran karmaşık bir oyunu mu? Bugün ertelemenin ardındaki bilimi keşfedeceğiz ve size küçük bir sır vereyim. Videonun sonunda erteleme döngüsünü kırmanız için bilimsel olarak desteklenmiş beş etkili yöntemi paylaşacağım. Ama önce gelin beynimizin derinliklerine dalalım. Erteleme, psikolojide prokrastinasyon olarak adlandırılır ve basitçe önemli bir görevi bilerek ve isteyerek daha sonraya bırakma eğilimidir. Ama erteleme her zaman tembellik veya motivasyon eksikliğinden kaynaklanmaz. Araştırmalar gösteriyor ki erteleme beynimizin anlık haz ve acı hesaplamalarından kaynaklanır. İnsan beyni uzun vadeli ödülleri kısa vadeli hazlara göre daha az değerli görme eğilimindedir. Örneğin bir ödevi bitirmek sizi gelecek hafta rahatlatacak olsa da telefonunuza beş dakika bakmak anlık bir haz sağlar. Beyin doğal olarak bu anlık hazzı tercih eder ve sizi yarına bırak tuzağına iter. Erteleme davranışının arkasında beynimizin yapısı yatar. Prefrontal korteks, planlama, karar verme ve hedef odaklı davranışların merkezi olarak bilinir. Ama stresliyken veya özgüvenimiz düşük olduğunda yeterince aktif olamaz. Bu durumda limbik sistem, yani haz ve korku merkezi devreye girer. Limbik sistem bizi anlık hazlara yönlendirirken kaygı ve korkudan kaçmamızı da sağlar. İşte ertelemenin nörobiyolojik temeli budur. Aslında erteleme, beynimizin bir tür kendini koruma mekanizmasıdır. Bu işi şimdi yaparsan strese girersin, bir süre bekleyelim, der. Duygusal ve psikolojik faktörler. Erteleme sadece beynimizin kimyasal dengesiyle ilgili değildir. Duygular da büyük rol oynar. Özellikle mükemmeliyetçilik, başarısızlık korkusu ve özgüven eksikliği erteleme davranışını tetikler. Mükemmeliyetçilik, bir işi mükemmel yapmak isterken başlamamak ertelemenin klasik nedenlerinden biridir. Başarısızlık korkusu. İnsanlar olası başarısızlıktan kaçınmak için işleri öteleyebilir. Duygusal yorgunluk ve stres. Yorgun veya stresli olduğumuzda beynimiz kolay ve kısa süreli haz veren faaliyetleri tercih eder. Beynin kimyası ve nörobiyoloji, dopamin ve ödül sistemi. Dopamin, beynimizin ödül sistemiyle yakından ilişkilidir ve motivasyonu artırır. Ama dopamin sistemi bazen kısa vadeli hazlara aşırı duyarlı olur. Telefon, oyun veya sosyal medya gibi aktiviteler dopamin salgılayarak beynin şimdi keyfi yaşa sinyallerini güçlendirir. İşte bu kimyasal tuzak ertelemenin nörobiyolojik boyutudur. Limbik sistem ve prefrontal korteks çatışması. Erteleme beynimizdeki iki bölge arasındaki çatışmadan kaynaklanır.
Limbik sistem ve prefrontal korteks. Limbik sistem anlık hazları, prefrontal korteks uzun vadeli hedefleri tercih eder. Bu çatışma erteleme davranışının temelini oluşturur. Evrimsel perspektif insan beyni, tarih boyunca hayatta kalma ve acil tehditleri önceliklendirecek şekilde evrimleşti. Uzun vadeli, soyut görevler beynimiz için acil tehdit kategorisine girmez. Bu yüzden doğal olarak bugün değil, sonra sinyali gönderir. Erteleme aslında beynimizin geçmişten miras aldığı bir hayatta kalma stratejisidir. Ertelemenin günlük hayatta görünümü, erteleme davranışı çeşitli şekillerde kendini gösterir. E-postaları okumamak, ödevleri son dakikaya bırakmak veya projeleri geciktirmek. Sosyal medyada gereksiz zaman kaybı, televizyon veya oyunlarla kendini oyalamak. İş yerinde kararları ertelemek veya görevleri sürekli sonraya bırakmak. Araştırmalar, ertelemenin uzun vadede stres, suçluluk duygusu ve motivasyon kaybına yol açtığını gösteriyor. Ayrıca erteleme, fiziksel ve ruhsal sağlığı da olumsuz etkiler. Sağlık kontrollerini ertelemek, hastalıkların ilerlemesine neden olabilir ve kaygı düzeyini artırabilir. Erteleme döngüsünü kırmak. Bilimsel yöntemler bir. Küçük adımlar. Atın büyük görevleri. Küçük parçalara bölmek erteleme davranışını azaltır. Her tamamlanan küçük görev beyninize başarı hissi verir ve motivasyon artırır. iki. Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniği belirli bir süre çalışıp kısa molalar vermeyi içerir. Bu yöntem odaklanmayı artırır ve erteleme davranışını azaltır. üç. Ödüllendirme sistemi. Tamamladığınız her görev için kendinize küçük ödüller verin. Bu, dopamin sistemini aktive eder ve motivasyonu yükseltir. dört. Dikkat dağıtıcıları. Azaltın. Çalışma alanınızdaki dikkat dağıtıcıları azaltmak, odaklanmayı artırır ve erteleme davranışını önler. beş. Kendinize karşı nazik olun. Kendinize karşı nazik olmak, erteleme davranışını azaltır. Olumsuz iç sesinizi susturup, olumlu bir dil kullanmak motivasyonu artırır. Farkındalık ve duygusal yönetim. Erteleme çoğunlukla olumsuz duygusal tepkilerden kaynaklanır. Mükemmeliyetçilik, başarısızlık korkusu veya kaygı gibi duyguların farkına varmak ve bunları yönetmek erteleme davranışını azaltır. Mindfulness ve farkındalık teknikleri anı yaşamanızı sağlar ve erteleme döngüsünü kırmanıza yardımcı olur. Merak uyandıran gizem.
Beynin sürpriz tuzağı. Beynimiz erteleme sırasında kendi kendine bir hile yapar. Yapmanız gereken görevi düşündüğünüzde limbik sistem küçük bir haz kaçamağı yaratır. Bu, beyninizin sizi kısa süreli ödüllerle kandırma yöntemidir. Ama işin en ilginç kısmı, bu sürecin farkına vardığınızda aynı mekanizma tam tersi yönde çalışır. Beyin artık sizi harekete geçirecek sinyaller üretir. Bu yüzden farkındalık, erteleme döngüsünü kırmanın en kritik noktasıdır. Günlük hayattan örnekler: bir öğrenci ödevini son dakikaya bırakır. Beyni anlık haz olarak sosyal medyada vakit geçirmeyi seçer. Aynı öğrenci görevi küçük parçalara böldüğünde ve her tamamlanan parça için kendini ödüllendirdiğinde dopamin salgılanır ve motivasyon artar. İşte bilim, erteleme davranışını böyle etkili yöntemlerle yönetebileceğimizi gösteriyor. Erteleme, beynimizin karmaşık bir oyunudur. Anlık hazları tercih etme eğilimimiz, uzun vadeli hedeflere ulaşmamızı engeller. Ama bilimsel yöntemlerle bu döngüyü kırmak mümkündür. Küçük adımlar atın, zamanlayıcı kullanın, kendinize ödüller verin, dikkat dağıtıcıları azaltın ve kendinize karşı nazik olun. Ve unutmayın, erteleme sadece bir alışkanlık değil, beynimizin bir stratejisidir. Bu stratejiyi anlamak ve yönetmek, başarıya giden yolda kritik bir adımdır. Unutmayın, erteleme beynimizin oyunudur ama artık oyunu fark ediyorsunuz. Küçük adımlar atın, harekete geçin ve her yarın yaparım dediğiniz anı bugüne çevirin. Çünkü gerçek değişim tam da şimdi başlar.